Büşah Gencer, Alex konusunu Fenerbahçe bir türlü halledemiyor.
Alex konusunun neyini halledecek ya? Alex'in bir şeysi yok ki halledecek. Fenerbahçe futbol takımında kaptanlık yapmış, gelmiş parasını almış, çatır çatır dünyanın parasını kazanmış. Cebine koymuş paralarını, çekmiş gitmiş. Yani Alex konusunu niye kaşırlar? Türkiye'de hala Alex konusu niye kaşınır? Yani niye böyle bir kapanmayan bir yara haline getirilir? Giderler karşılarlar orada, kimlerin karşıladığını biliyoruz. Ne yaptıklarını da biliyoruz. Giderler, tamam karşılamışlardır, seviyorlardır. Ya adamın heykelini biz Lefter Küçük Andonianidis'in efendime söyleyeyim heykelini dikmemiş bir kulübüz. Alex'in heykelini dikmişiz, hala ne isteniyor anlamıyorum ki yani neyi? Ya Aziz Yıldırım kabul etmez kardeşim, adamı bacak bacak üstüne atan adamı kabul etmez.
Ne olmuş?
Hayır, ben hem paramı alacak hem benim karşıma geçecek, bacak bacak üstüne atacak, ondan sonra gidecek muhalefetle beraber çalışacak, muhalefetle beraber hareket edecek.
Ne olacak? Hayır.
Bir futbolcu muhalefetle beraber hareket edebilir mi ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ben
Maaş alan bir futbolcu, para. Yani şimdi benim bu şeye benzer. Affedersin, burada çalışıyorum. Buranın ekmeğini yiyorum, kalkıyorum gidiyorum. Efendime söyleyeyim falan televizyonun bilmem nesini şey yapıyorum. Olur mu böyle saçma sapan şey ya? Yani Allah'ın seversen çeksin gitsin belgeseli melgeseli, yeter artık yani, ne belgeseli bu ya? Ya Alex belgeseli bilmem ne belgeseli. Gitsin Lig TV'den istesin bütün maçlarını, görüntülerini, bastın parayı, alsın çeksin gitsin. Bak. Yok stada girecekmiş, yok Aziz Yıldırım'la görüşecekmiş, yok jübileymiş. Geçen hafta burada 1 milyon dolar istedi diye sahtekarlar Fenerbahçe kulübü 1 milyon dolar istedi, jübile yapalım diye. Fenerbahçe kulübü de Aziz Yıldırım kendi cebinden verir o 1 milyon doları ya. Ve girer mi öyle şeyleri? Ayıptır ya. Yeter artık abi bu Alex'ten. Bıktık, usandık yani ya. Bir onurlu bir şekilde gelsin, işini yapsın, çeksin gitsin kardeşim yani. Nedir bu?
çok yanlış.